elli yedi yıllık ömrünün otuz yaşından sonraki her bir dakikasını bu millet yaşasın, bu devlet ayakta kalsın, ulus ruhuyla diyerek varını, yoğunu, canını, kanını ortaya koymuş. Şöyle bir giriş yapayım konuya. Bir defa kanunu söylemeye çok da gerek yok. Baktık Rezan kardeşimle. Basit hali bir yıl, beş yıl, nitelikli hali bir buçuk, yedi buçuk yıl. Bu şekli ise üç yıl, on beş yıl.
Beş yıla kadar talep edilir zaten.
üç yıl, on beş.
Zor, yok, zor kullanma varsa üç on beş.
Yani şimdi dolayısıyla şahısların
üç on beş.
Zor kullanma yok.
vaziyeti, adaletten kaçma ihtimalleri, eğer beyanları o şekildeyse tutuklanma tedbiri veya adli kontrol onun derecelerine göre tatbik edilir.
Kişilere karşı herhalde.
Yargı karar verecek.
Şu anda öyle gözüküyor. Birinci, birinci öyle gözüküyor.
Hukuka uygun mu hocam?
Öyle gözüküyor. Doğrudur. Doğrudur. Şimdi ikincisi, e, ismini zikretmeye gerek yok ama söyleyeyim. E, bir siyasi parti hakkında kapatma davası açıldı şu anda H D P'den. Tuhaf açıklamalar gelmeye devam ediyor. Merkez Yürütme Kurulu ve meclisinden, parti meclisinden. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ü isimlendirmeden hedefe koyuyorlar. doksan yıllık yönetim dediğinizde bunun içine Mustafa Kemal Atatürk giriyor. Zaten H D P'nin nedense Mustafa Kemal Atatürk'le de bir derdi var. O derdini biz her zaman cevabını veriyoruz. Hiç orada Serkan kardeşimle aynı fikirdeyim. Tereddütsüz. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ü hakikaten değerlendirmek bambaşka bir anlayışı getiriyor. Yani bunu kanun kitap üzerinden demiyorum. Kanunun da ilginç bir tarafı Menderes döneminde, rahmetli Menderes döneminde çıkarılmış bir kanundur evet. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün büstüne, heykeline, anıtına yıllardır saldırılır. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz elli bir'dir. El Ticani olarak bilinen o dönemde Kırşehir'de ilk büstüne yönelik saldırıda bulunmuş. Böyle bir enteresan bir kendisine göre bir yapılanma, tarikat gibi menfaatlenme çetesini oluşturan bir şahsın yaptığı, yaptırdığı bir fiille başlamıştır. Hep devam etmiştir. Ee, bilinir ama bilim bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, bu şekilde Mustafa Kemal Atatürk'ün at üzerinde üç heykeli vardır. Anıttır bu. Birincisi bu iki ayak havadadır. İki ayak havada olunca uyanış ve şahlanıştır bu Samsun'da.
Şahlanışı temsil eder, evet.
İkincisi İzmir'dedir. Düşmanı denize döktüğünde hı hı. tek ayağı zaferdir o. Hı hı. Atın tek ayağı havadadır. Üçüncüsü ise Ankara'dadır. Artık ayak, dört ayak yere oturmuştur. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuştur.
Kuruluşun işareti.
Yani ya aynen öyle.
Burada mücadelenin, milli mücadelenin başlangıç şahlanışını ifade ediyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nde üç bu şekilde Atatürk heykeli vardır, anıtı vardır. Bu anıtların her birisi çok kıymetlidir. Bu put da değildir, tapmak da değildir. Bu şekilde eğer tavaf edecekse insanlar, ki yapmazlar, bugüne kadar Ankara'da Anıtkabir'de yaparlardı. Öyle kalkıp da birilerinin tweet attığı gibi yok şöyle oldu, böyle oldu, efendim orası nedir diye bir değerlendirmeyi zaten Serkan kardeşim biraz önce yaptı. Şimdi bence burada büstü korumak, anıtı korumak, bundan daha ziyade kanaatimce Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını, devrimlerini koruyup kollamak lazım. Bahsettiğiniz insanı hakikaten bilmek gerekir. Şuraya bazı notlar aldım. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır, o satık bütün vatandır demiş. Bugün konuşanlar, ya Mustafa Kemal Atatürk size ne yaptı kardeşim ya? Ben hep bunu soruyorum. Ya sana ne yaptı? Sen beddua ediyorsun ya. Allah belanı versin diyorsun ya. Sevmeyebilirsin ya. Sevmeyebilir, saygı duyacaksın. Niye biliyor musun? Ne yaptı? Seni kurtardı. Seni bağımsız kıldı, hür kıldı, vatandaş kıldı, insan kıldı. Ne yaptı? Sana ne yapıyor Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları sana ne yaptı? Esasında bunu bilse, anlasa, yaptığının ne kadar çirkin, yanlış olduğunu anlayabilir. Bak bunu Rum yapar. Bak Mustafa Kemal Atatürk'e Rum da, Yunan da, denize döktükleri de, İtalyanı da konuşabilir, aleyhine söyleyebilir. Ya sen Türk evladısın. Öyle olduğunu söylüyorsun. Sen bunu yaparsan ben senin kanından şüphe duyarım. Senin, senin sorunun var. Senin bakın biraz önce Serkan kardeşim onu söylüyor. Mütedeyyin olup olmamakla bunun bir alakası yok. Kompleks yapmaya gerek yok. Bu ecdat bizim. Bu bir bozkurt. Şuraya da notumu almışım ya. Çakal rüya gördü diye bozkurt ölmez, soyu da tükenmez. Mustafa Kemal Atatürk böyle bir karakterdir.
Niye peki bugün hala bunu konuşuyoruz ve tartışıyoruz ve bu tür provokasyonlar oluyor Türkiye'de?
Ve ben size başka bir şey söyleyeyim. Esasında tamamen bu anlayışsızlık, bilgisizlik, kutuplaştırma ve bin dokuz yüz elli bir yılından bu tarafa sürekli denenen provokatif hareketlerdir. Geçmişte de denenmiştir.
Ne hedefleniyor?
Bunlara hedeflemek gayet basit. Dediği şu, ben sevmiyorum, etmiyorum bu tepkinin gerçekleştirileceğini o ve onun arkasındakiler bilmiyor mu? Esas olan zaten bu gibi meselelerde toplumsal infiali önlemek. Zaten burada yapılmak istenen de o oldu. Bütün herkes, bütün efendim işte sosyal medya üzerinden de baktığınızda yönetim kadrosu da itidale davet etti. Çünkü bu tip kıvılcımların sonu hakikaten hoş olmayabilir. Ancak benim üzerinde durduğum bu değil. Bunlar oluyor. Esas önemli olan o attığın tweet, kınaman, telin mesajların değil.
Atatürk'ün fikriyatını silah arkadaşlarıyla birlikte kuruluş felsefesini ve Cumhuriyet'in niteliklerini bu ülkede yaşatma sevdası, onun ilke ve inkılaplarına yani devrimlerine sahip çıkma. Bunlara çıkab...
Çıkılmıyor muyuz?
Hayır, zaten sorun var bunda. Sorun olmasa biz bunlarla boğuşabilir miyiz?
Hoca C H P eleştirisine geçti herhalde.
Biz bunlarla boğuşabilir miyiz?
C H P eleştirisi.
Hala bakın, hala ki bakın C H P, ben Cumhuriyet Halk Partili değilim.
Kime bu eleştiri diyor Serkan Bey?
Ben bilmem. Ha, Sayın Kılıçdaroğlu'nun savunucunu da yapmam. Dedi ki ben biliyordum o seferi ziyaret ettiğini. Doğru söyledi söylemedi. Ben bunun açıklamasını ve savunucunu yapacak değilim. Benim derdim burada esasında tam da Mustafa Kemal Atatürk'ü putlaştırmadan onu böyle bir böyle sanki bir karşı grubun savunacağı, bir grubun savunacağı. O Mustafa Kemal Atatürk Türk milletinin bağrından çıkmış. Türk milletinin ta kendisi. Biz buna Atatürk demişiz ya. Türklerin atası. İsmini soyadı baktığın zaman Mustafa Kemal Atatürk Gazi. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? on iki yıl soluksuz savaşmış bir insan. Sen şurada Süleyman Şah Türbesi'ni koruyamazken o hasta yatağında Hatay'ı almış. Ondan sonra gitmiş Dolmabahçe'ye. on iki yıl savaşmış, on beş yıl ülke yönetmiş. Bak on iki yıl, elli yedi yıllık ömrünün otuz yaşından sonraki her bir dakikasını bu millet yaşasın, bu devlet ayakta kalsın, ulus ruhuyla diyerek varını, yoğunu, canını, kanını ortaya koymuş bir insanı eğer hala çıkıp da bir caminin minberinden beddua ile anıyorsan, çıkıp da birilerine cüret veriyorsan, birilerine destek oluyorsan, o da Mustafa Kemal Atatürk'e bunu yapıyorsa, biz o yapılanlarla Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun bize bıraktıklarını asla silmeyi silemez kimse. Bu daha fazla kıymet kazandırır. Bahsettiğiniz kişinin hakikaten çok, yani yemin ediyorum ya, bizim Türkçe kaynaklardan okumasınlar. Ben söylüyorum bizim gençlere. Ya yabancılar oku, git Kanadalı oku, İngiliz oku, Alman'ı oku. Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili ne demiş?